XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Brawl Stars'ta pro aşamaya doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Amacımız dünyadaki en iyi Brawl Stars oyuncular arasına girmek. Ve bunu daha önce yapmıştık. Çünkü aşamalıda kasmıştık, kasmıştık, kasmıştık ve ustalara gelmiştik. En yüksek aşama buydu. Ama artık Supercell yeni bir aşama daha ekledi ve ustaların bile üstü var. Bakın o da ahanda pro aşama. Ben de oraya adım adım kasıyorum. Şu an gördüğünüz gibi elmas aşamadayım ve üç bin dokuz yüz on sekiz puandayız. Ve eğer dört bin beş yüz puana gelirsek bu durumda artık gizemli aşamaya çıkmış oluyoruz. Ve bu video için de gizemli aşamaya çıkmaya çalışacağız. Ve bunu yaparken bir yandan da bakın Pro Pass'imizi kasıyor olacağız. Pro Pass'teki ödüller manyak şu anda, bakın birikiyor. Çok fazla ödül var. Bunları açtığımızda ne olacak bilmiyorum.
Benimle oynarsın herhalde değil mi? Fing, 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 fing.
Sus Finks ya. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşu açanlara istediği karakteri ver. Amin. Ben oyuna giriyorum. Acilen zafere ihtiyacım var. Ödül avı modu geldi. Oo. Kimi yasaklasam burada? Vallahi XO ailesi burada en mantıklı koltuğu yasaklayalım ya. Uzaktan çok vuruyor çünkü. Ve şimdi seçme zamanı. Ben burada Juju'yu seçiyorum XO ailesi. Şu anda bu aralarda yaptığım bir taktik var. Genelde Juju ve Fang oynuyorum.
Çok fena zafer alıyorum. Böyle bir şey yok.
Çünkü XO ailesi bir şey keşfettim. Bakın evet, Juju böyle garip bir karakter olabilir birazcık, evet. Ama bakın buraya geldiğinde ve şöyle vurduğunda inanılmaz bir hasar verebiliyor. Bakın ve uzaktan, çok uzaktan vurabiliyor. Bakın Colette'i öldürdüm şu an, gördünüz mü? Juju'nun vuruşları çok uzağa gidiyor çalıya girdiğimizde. Bakın normalde böyle. Her karakterinki böyle ama Juju çalıya bir giriyor. Aha da böyle dev gibi oluyor. Suya giriyorum. Bakın suda böyle bombalıyorum. Manyak bir şey yani. Gerçekten de. Lan internetim gitti.
Lan geberiyorum.
Lan gebermeyelim boşuna şu an. Karşıya yıldız harca çünkü geberirsek. Ölmememiz lazım. Of, öldü lan Malkro.
Ezikmiş bu.
Harbiden de çok ezikmiş. Tamam. Ve XO ailesi Juju'nun spor özelliği çok işe yarıyor ya. Böyle bir şey yok.
Tabi lan. Juju'yum ben.
Şöyle vurayım. Oy, yok ettik bakın. Şu an beş yıldız oldum. XO ailesi sadece Juju'yla kaçarak uzaktan vuruyorsunuz. Yani çok güçlü oluyor. Bakın çalıya giriyorum, uzaktan bombalıyorum yani böyle. Çalıdan en uzaklara atabiliyorsunuz. Özellikle çimen elementindeyken çok uzağa vuruyor Juju. Hadi lan vur şuna, süper özelliğim, vur bir tane vur. Bir tane vur şuna. Heh tamam. Şu an durum on üçe altı.
Yeniyor, sıkıntı yok.
Doğru lan, yeniyoruz, hadi bakalım. Şöyle. Lan öldüm, durum on beşe sekiz, tam hala öndeyiz, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Juju çok işe yarıyor. Acayip işe yarıyor. Lan dur. Oo, zaten kaybettiniz ki karşıdaki, artık şansınız yok oğlum.
Bye bye. Boom. Leon'u son saniye öldürüp durumu on yedi on iki yaptık ve maçı yendik. Yıldız oyuncuyuz ve şimdi Elmas üç aşamasına çıkıyor muyuz? Oy. Evet bakın Elmas üç olduk. iki yüz tane daha Propes puanı geldi. dört bin on dokuz puandayız şu anda. Eğer beş oyun yenersek gizemliye çıkıyoruz.
Vallahi benimle girmiyorsun, ayıp ediyorsun ha. Vahid vahid.
Tamam antik Mısırlı Finx'cim. Güzel bir harita gelirse girerim derdim ama girmeyeceğim.
Neden?
Tekrar girdim. Sıcak bölge. Buraya şu an ulan ne alsak güzel gider ha. Ben esasında Frank alacağım buraya. O yüzden Colette'i banlıyorum, ne olur ne olmaz diye. Çünkü Colette gelirse tek atıyor bize yani. Hadi bakalım. O Frank kaldı. Takımımız manyak oldu ha. Leon, Rosa, Frank. Bence kesin yendik şu anda.
Bu oyun her türlü bizde. Gizemliye çıkıyoruz lan.
Harbiden de çıkıyoruz. Şöyle bir tane vurursam oy. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oh. Şu özelliği şöyle koysam bir tane. Of, hepsini öldürdüm lan.
İşte Frank gücü.
Allah, Frank gücü böyle bir şeymiş ha. Böyle oh. Lan. Oy. Süper. Of, iki kişi öldürüp öyle öldüm. Şu anda bölgeyi çok iyi savunuyoruz çünkü takımımız aşırı derecede tank olduğu için yani karşı takım giremiyor bile bölgeye. Oy. Oo lan. Oo, karşı takım bize combo yaptı.
Geberdik lan.
Harbi geberdik. Böyle bir tane koysam buraya. Tamam, ben bölgede takılıyorum. Bana bakmayın, ben takılıyorum. Şu an yüzde doksan ikideyiz, o yüzden savaşmaya bile gerek yok. Sadece bölgeye girsek yeterli yani. Bizi zaten kimse öldüremez bu canlı. Şöyle bir tane koysam artık. Of, tam öldürüyordum ya.
Olsun, yendik.
Zaferimizi aldık ve eğer üç oyun daha yenersek gizemli aşamaya çıkıyoruz.
İşte bu, işte bu.
Hala benimle girmiyorsun, ayıp ediyorsun bak.
Başka zaman Finx, başka zaman.
Tamam iyi.
Bir daha girdik bakalım. üç oyun daha yenmemiz lazım. Sıcak bölge. Oha, yine aynı harita geldi lan. Ekstra yine Frank mi alsam acaba, ne yapsam ya? Ama Edgar kalırsa Edgar alacağım. Çok işe yarar çünkü. Veya Jackie de olabilir. Jackie bayağı işe yarıyor burada. Ben yine Colette banlayayım. Ne olur olmasın, tank alacağım için her türlü. Aa, Edgar banlanmış. O zaman ben yine bir Frank alıyorum lan. Çünkü takımımız ekstralesi hiç tank değil yani. Dynamike var, Penny var. Onları koruyacak birisi lazım, o da benim.
Evet doğru, o biziz yani Frank.
Şimdi bölgeye hemen gideyim. Of. Durun lan, vurmayın. Bir gel bakayım buraya. Gel buraya. Bum. <laughs> Of, geberdi be. Frank çok fena vuruyor. Neyse ki şu an bölgede öndeyiz ama karşı takım giriyor. Ne yapacağız buna, ne yapacağız? Süper özelliği şöyle koysam bir tane. Oho, manyak yok ettik lan. Çok iyiydi.
Bu oyun bizde.
Harbiden de bu oyun bizde bence de. Takımımız da şu an güzel oynuyor. Ben bölgeye girip geberiyorum direkt ama on beş bin canla tanklıyorum Express yani canımızın avantajını kullanıyorum burada.
Doğru.
Şöyle süper özelliği koydum. Lan değmedi kimseye ya. Şu Frank'in menziline kimse girmiyor XO ailesi. Çok gıcık bir şey. Şöyle bir tane vursam bari bu girsin. Oh bu geberdi. Tamam ben buradayım.
Surprise!
<laughs> Lan öldürüyordum az daha. <laughs> Çakal Emz ya.
Hadi bölgeye girmemiz lazım.
Doğru aga be. Gariban Penny, bakın bin dokuz yüz vuruyor şu an bize. Canım on beş bin. Bu Penny beni nasıl öldürsün? Nasıl öldürsün? Nasıl öldürsün? Boom! Oh! Oy! Bölgeyi aldık. Bayağı kolay oyundu. Son iki zafer daha lazım. Ve sonra gizemliye çıkıyoruz.
Evet çıkıyoruz.
Bu sefer ooo böyle elmas kapmaca haritası geldi şimdi. Burada XO ailesi ben Chester alacağım. Ve Frank'i banlıyorum tam tersine bu sefer de.
Ayıp ettin yani.
Çok oynadık Frank abi.
Ha, doğru diyorsun.
Şimdi bakalım Chester'ımız neredeymiş şöyle. Tam Chester'lık bir harita çünkü burası. Şöyle aldım. Çünkü bakın çimenlere pusabiliriz ve Chester çok fazla vuruyor yakından. Ve işin komiği Chester uzaktan da bayağı fazla vuruyor. O yüzden Chester'la şu an...
Tokat manyağı yaparız.
Neden bu kadar ciddisin?
Ciddi değilim Chester.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Neden bu kadar ciddisin?
Lan ne diyorsun ya? Öldü mü şu? Of öldü XO ailesi, süper. Bakın Chester'la çalıda karşılaştıysan genelde ölüyorsun. Çünkü dediğim gibi karakter yakından çok fazla vuruyor. Of öldü bu da. Oraya açtım buzları. Gebertin lan şunları. Kaçıyor bak, kaçıyor. Maymun kaçıyor.
Gel lan buraya mal maymun.
Oo, yanımızda Lily varmış, anında öldü. Şu an dört vuruşum da hazır. Of. Of.
Lan öldüm.
Neyse tamam, oyun bizde, oyun bizde. Of öldü bu.
Yeniyoruz lan.
Bu Crow buraya gelebilir mi? <laughs> Gelemedi Express. Hiper şarjı bastı ve vuruşumu yedi. Keriz. Bu da gelemeyecek. Doink. Lan atlayacak o zaman. Burada değil bu. Of beş bin vurduk.
Chester'ın gücü dostum.
Zehrimi koydum. Oy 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 çok iyiydi.
Çok kolay oldu. Palyaço da basalım. Oh.
Yıldız oyuncu olmuşuz. Son bir zafer kaldı, sonra gizemliyiz.
İşte bu. Ulan Chester'la bile oynuyorsun. Vallahi benimle oynamıyorsun ya.
Bıkmadı mı bu ya? Son oyun için giriyorum bakalım. Ve eğer yenersek Elmas üçten gizemli aşamaya çıkıyoruz. Acaba hangi mod gelecek? Hadi bakayım. Ödül avı. Oo, kayan yıldız diyorsun. XO ailesi bu tam Juju haritası ya. Yasaklama olarak burada şimdi ben Piper yasaklayacağım. Tabi Piper'ı bulabilirsem. Şöyle çok hızlı bakıyorum. Piper bulamazsam hemen Colt yasaklayacağım. Nerede Piper? Nerede? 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 Bulamadım. XO ailesi Colt yasaklıyorum, evet. Zaten Piper yasaklanmış. Hemen Juju'muzu aldım. Ve bakın bu haritada çimenlere girip uzaktan bombalayacağız karşı takımı. Juju bayağı işe yarıyor böyle haritalarda. Evet hasarı çok az. Diğer karakterler gibi üç bin dört bin vurmuyor. Mesela az önce Chester'a beş bin vurduk. Juju bin altı yüz vuruyor. Ama çok uzaktan vurduğu için düşmanları acayip darlayabiliyorsunuz. Ve karşıda sniperlar varsa eğer, mesela bakın karşıda Byron var.
Onları falan dürtebiliyorsun yani. Normalde sniper'lara vuramıyorsun. Çok uzaktalar.
Ama ben vurabilirim.
Bakın buradan Juju bombalıyor, görüyor musun?
Bom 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 yani.
Her tarafı bombalıyorum şu an. Buradan bombalayayım azıcık. Azıcık da burayı bombalayayım. Bom. Bu, burayı da bombalayayım. Karşı takım ne yapıyor? Vurmayın lan. Of.
Koruduk lan. Leon'u koruduk.
Gerçekten Leon'u koruduk. Kral Leon ama ölüyorsun yani. Leon ne yapıyorsun ya? Express bizim mal Leon karşı takımın içine gidiyor. Ve sonra karşıdaki mal Leon da gelip bizim takımın içine girdi ve bizi gebertti. Hoş olmadı yani bu. İki Leon da giriyor yani takımların içine. Lan bu Leon niye ölmüyor? Byron can bastığı içinmiş. Of, öldü Leon, şu an durum dokuz on bir.
Takım bir mallık yapmazsa eğer çevirebiliriz.
Bizim Leon çok mallık yapacak gibi geliyor XO ailesi ama. Of, öldü durum on beş on. Kaç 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 kaç. Ya XO ailesi yenecektik ya. Neyse mavi yıldız hala bizde. Yeniyoruz yeniyoruz. Kaç kaçın kaçın kaçın. beş saniye kaçın takım.
Beş saniye kaçın lan.
Of vallahi yendik. Mal bunlar. <laughs> Bakın on yedi yıldız on yedi yıldız ama bizde mavi yıldız var. O yüzden zafer aldık. Ve şimdi hazır mısınız? Gizemliye çıkıyoruz.
O büyük an.
Canıma basıyorum ve bastım. Gizemli oy olduk be. İşte geldi, işte geldi.
Hoş geldin Gizemli'ye.
Hoş bulduk Gizemli abi. Ustalara yakınım ha.
Yakınsın. Demek tekrar ustalar olacaksın ha.
Hayır, ustalar olmayacağım. Pro olacağım.
Pro mu? Ama sen zaten prosun.
Ee, dur dur öyle değil yani sen evet proyum ama pro aşamaya çıkacağım şimdi pro olarak. Pro bir oyuncu olduğum için pro aşamaya çıkmalıyım.
Oha, çok mantıklı koçum benim.
Eyvallah eyvallah. Hadi bakalım. Yeni gizemli savaş kartımız da var direktman. Şimdi seç mi desem devam mı desem. Vallahi şu an bende Satürn savaş kartı var XO ailesi. O bayağı iyi, o yüzden devam diyorum. Of, tüm Pro Pass puanlarımız da geldi. Bakın şu anda gizemlideyiz artık. Ve Pro Pass'te bekleyen kırk iki ödülümüz de var. Bunları da açtığımızda manyak şeyler olacak. Ve artık gizemliden sonraki hedefimiz de tabii ki efsaneviye çıkmak. Ve bundan sonra da ustalara çıkıp oradan da pro aşamaya yürüyoruz. Ve bu işi ve bu işi bitiriyoruz.
Helal olsun he. Benimle de oynayacağım mı vallahi? Ne olur oyna ne olur.
Ya Finx bakarız, tamam sus.
Ne zaman oynayacak benimle, ne zaman?
Beraber elmastan gizemli aşamaya çıktık ve gittikçe aşama olarak yükseliyoruz. Pro aşamaya doğru ilerliyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.